Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli arkadaşlar, hepiniz bu videoya hoş geldiniz. Evet, Elif Ba derslerimizde cezim konusuna geldik. Bakın burada cezim nedir? Üzerinde bulunduğu harfi kendinden önceki harfin harekesi ile birleştirir. Cezimli harf okunurken hareket sesi vermemeye dikkat etmiş olmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben sağdan sola doğru, yani şuradan arkadaşlar okumaya başlayacağım. İnşallah siz takip edin. Daha sonra ben size aralardan inşallah soracağım. Evet. Şöyle hatta burayı silelim. Yani silgi işareti olsun. Siz de rahat rahat görün. Eb, ib, üb, <clears throat> et, it, üt. Burası peltek. Dikkat edelim. Eth, ith, üth. Yani dilimizi iki dişin arasına alıp öyle söylüyoruz. Ec, inc, üc. <clears throat> Eh, ih, uh, eh, ih, uh. Bu ikisi arasında fark var. İkisi de boğazdan geliyor ama şu üzerinde nokta olduğu zaman boğazımızı hırlatıyoruz. Ed, id, üd. Burası peltek. Ez, iz, üz. Er, ir, ur. Ez, iz, üz. Es, is, üs. Eş, iş, uş. Es, is, us. Ed, id, ud. Et, it, ud veya et de diyebilirsiniz. Biraz daha kalın okuyup. Burası da peltek. Ev, iz, uz. Er, ir, ur. Eğ, ig, uğ. Ef, if, uf. Ek, ik, uk. Ek, ik, ük. El, il, ul. Em, im, um. En, in, un. Ev, iv, u. Eh, ih, uh. Ey, iy, uy. Evet, bu şekilde okuyalım. Bu videoyu baştan sona iki defa izleyelim. Allah'ın izniyle <clears throat> kafamıza oturur arkadaşlar. İyi bir şekilde öğrenmiş oluruz. Şimdi ben burada işaretleyeceğim. Siz videoyu durdurup okumaya çalışın. Şurayı işaretledim. Üçüncü satırda üçüncü yer. Okuyalım burayı. Evet. Es, is, üs. Şurayı okuyalım. Hemen onun iki altında.
F, if, üf. Evet, şurayı okuyalım. İkinci satırın başı. Eh, ih, uh. Güzel, gayet güzel okuyorsunuz. Ben öyle tahmin ediyorum. Tahtamızı temizledik. Şurayı okuyalım. Yuvarlak içerisine aldım. Ez, iz, üz. Evet. Sondan birinci satır. Şurayı okuyalım. El, il, ül. Evet, bazılarının zorlandığını sanki hissediyorum. Ama bir defa baştan sona dinlediğiniz zaman Allah'ın izniyle çok güzel bir şekilde aklınıza oturacak. Evet. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanalımızı tavsiye edin ve lütfen paylaşın. Paylaşan ve tavsiye eden herkesten Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.